Can't get no sleep.
What's up? Hello guys. İnme oraya, inme oraya, inme oraya, inme oraya. İnme oraya. Tamam sen de indin ben de hadi gel. Evin sadece bir kişi.
Beni ghostlama ihtimalin sıfır kanka ya. Beni ghostlama ihtimalin sıfır ya.
Dur la dur dur adam var.
Kim araba?
Aa Senat ne yapıyorsun?
İslam Bey, İslam Bey. İslam Bey, İslam Bey, İslam Bey, İslam Bey, peşinizden İslam Bey.
Orospu evladı ha. Ne yapıyorsun lan amına kodumun? Nereden konuşuyorsun beni şu an? Ya bu sözü öldüreceğim ya. Ya tüm oyunlarımı sikiyorsun be. <laughs> La vallahi sikiyorsun. Kanka şunları ya sik canım çekti dur. Sen sekince benim de sekesim geliyor bak vallahi bak.
İslam abi. İslam abi tamam ben görevime başlayayım, beni çağır.
Ne kardeşim buyur kardeşim.
Çağır.
İslam Bey, İslam Bey, burada mısınız acaba?
Efendim. Buradayım.
İslam Bey, İslam Bey. İslam, sireni açabilir misiniz? İslam Bey lütfen bizle beraber arabaya kadar eşlik etmeniz lazım İslam.
Ya oğlum açıldım lan açıldım ah.
Arabaya kadar eşlik etmeniz lazım İslam Bey. İslam Bey lütfen İslam Bey. İslam Bey lütfen bak dışarıdayız bak.
Amına koyacağım aptalca. Amına kodumun çocuğu.
Ana İslam Bey, İslam Bey emniyet çevrilin. Emniyet çevrilin. 45 40 merkez 45 45 40 merkez. Orospu çocuk polis vurdu, polis vurdu. Anasını siktim.
Amına koydum. Amına koydum.
Kapı
Hainsin.
Koyam senin ananı amını sikem yoğurtlayam yoğurtlayam sikem.
dedi ben bu anasını sikeceğim. Anasını sikeceğim. 15 kişi mi? Tam 15 kişi toplanın.
Senin ananı amına koyam, ananın avradını sikem, senin bebeğini sikem ben.
Tacel tacel.
Amına koydum. Amına koydum.
Adam biri burada.
Polis araba 5 merkez şüpheli şüpheli hala evin içinde, şüpheli hala evin içinde. Görüyorum hala hala hala.
Birazdan anneni de göreceğim burada. Bak bak üst katta göreceksin onu.
Çık lan dışarı. Amına kodumun çocuğu, geliyorum oraya.
Oo güzel.
Çık. Çık lan dışarı.
Anasını 15 kişi topla.
Anneni de göreceğim şimdi.
10 25 kişi. 25 kişi geliyor. Tam 25 kişi geliyor. İslam 5 kişi anamızı sikecekmiş. Araba önüne polis hiçbir
Lan dışarı. Vay senin ben götünü sikem, çıksana dışarı. Amına koyduğumun çocuğu sen.
bırakmazsa vurun. Silahlarını yere bırakmaz.
Lan dışarı. Vay senin ben götünü sikem, çıksana dışarı. Amına koyduğumun çocuğu.
Aynen. Ya bunu bir şişeyim dur. Nerede bu yarra? Adam benim at yeri var ama mı? İyi hadi. Bu yarrak mermiyi nereden attı amına koyayım? Enteresan.
Ama bir tane daire yaşayacak abi çocuk ha. Biri tam burada. Sola şehri nasıl çatışacak oğlum bunu? Senin ben fizik özelliğini sikeyim. Ya bunu alsam yak ya hangi zaman. Oo burada fena sıkışıyorlar. Daha dairenin bir şey olmuyor. Ben buna siktir edeceğim. Abi enerji size daha lazım. Ha bir yerde bunlar nereye toplanıyor amına koyayım.
Ты врываешься в ночь, как пробитый патрон. Без спроса по поселился твой фон. На губах твои тени, по коже огонь. Ты как будто во мне запустила сезон. Я не верил в любовь, но попал И в системе я стал идиот.
Bir abi sağdaki dairede.
Я пытаюсь уйти, но ты весь план. С каких это пор я как твоя охрана? Не хочу быть как тупое стадо. Ты грех, за который не жалко расстаться. Я хочу тебя, каждый твой атом.
Göstermiyor ki.
Нельзя быть такой пиздатой.
Ya ben arabaya alıp siktir buradan ya. Mal gibi baskın yiyeceğim amına. Yaranma muhatap olabilirsin.
İslam abi ben seni var ya.
Ne vurdum be? Yapma. Yapma bak aman ha. Maazallah ölürüm amına. Ulan adam başladı sana ha. Benzi orospu sözü olabilir vardı. Ya Enes sen nesin ya? Enes. Oğlum sen nasıl vuruyorsun lan onları? Amına ben de seni vurdum. Oğlum Enes iyisin ha. Lan sana orospu sözünü vurdun amına koyayım. Vallahi helal olsun. Böyle salakları daima vur. Biri daha geldi buraya. Ha bunda ne varmış? Aa orospu sözü ateş ediyordu da. Kanka bir dur da yeni girdik amına. Adamı gördüm. Oh my god. I like my shit. I like my shit. I like my shit.
Şimdi benim ağzımda bir şey var mı yok. Biri benim sağımda vardı. Anam ateşlerimi bilemem ki. Ha burada bir yerde olması lazım. Oğlum benim kanaşukam beni sokmuş ha. Daha da bir şey yok. Enes Tutun nasılın kötü müyüm mi? Seni ben normalde vurmayacaktım ha. Keşke vurmayaydım. Ama salağın lootuna gitsem. Sonra bir eline kilise gitsem. Ha etrafıma bir tane orospu sözü var. Adam göstermiyor ki. Ha benim DP çok düşük ya. 400 mü? 400 benim için. Belki 400'den düşük oynayan da var da 400'ün düşüğü de mal amına koyayım. Mouse'un altına tekerlek olması lazım. Aa! Amına kodum bunu. Ballı mı? Öyle ha makine diyeceksin lan yavşak. Abi kekolar atlayayım öyle çıksın buradan. Böyle ayrıntı. Kaç tane mekitsi var yüzü yüzü. Ağzımda bir şey var mı yok. Ama çantasını alacağım. Kanalıma gerek var mı? Yok. 4x'e ihtiyacım yok. Bandaj'a ihtiyacım var mı? Yok. Gene şefi yapsam. Ne yapalım öyle diye. Şimdi adam beni sağdan şöyle vuruyor. Sadece spreye bak. Ona vuraydım da açardım götümü amına. Gelmez. Denendi. Anam uzak mı ya? Yo. Oğlum anana son kez gireceğim ya artık strejemi. Oğlum adam buraya geri geldi niye? Beni bot mu zannetti bu amına kodum sözü?
<laughs> Kanka bu arada sana adam beni bot zannetmiş olabilir ha. Adam ne yapıyor ben anlamadım şeyi. Vallahi geldi buraya. Yemin ederim geldi buraya. Aa! Oğlum siz aptal falan mısınız ya? Sikerim şimdi sana. Amına kodum ibneleri ya. İşsizler amına kodum işsizleri. Bok çuvalı. Ha bunu at. 3, 6, 5. Hadi go. Bana beceriyoruz ya. Bu tanı mı lan adamın canı? Abi mazotu gördüm, mazotu gördüm. Ama araba mı lan bu? He. Oğlum bu tuzak olabilir ha. Ne oluyor oğlum? Amına yukarıda sıkışan ama. Adamın biri öldü. Adam arabaya biner mi? Biner. Bak bak olay bak gel. O çocuk nasıl öldü lan? Adamlar böyle ufak çaplı bir krize girdi amına koyayım. Biri öldü, diğeri kayıp. Hayır oğlum, adamlar demin yukarıda sıkışıyordu oğlum. Baba baba baba. Baba baba baba. <laughs> Baba ayıma bak, ayıma bak, ayıma bak. Baba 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 baba. La bin ne araba amına kurumsuz ne lootladım be. Ha buradan tek dirik. Biraz da yukarıya alayım mı? Bilemedim bir şey. Oğlum adam orada yatalak bir şekilde bekliyor bu arada. Ben bu arada biraz daha beklersem büyük ihtimal öleceğim. Ben sıksam oradan. Oğlum adam gitmiyor ki oradan. Adam orada bu arada. Oğlum alan çuçuldan oyun bitti.
Oğlum ha yeri belli zaten ha burada. Bir mermi gelmesi lazım. Adam bırakmayacağım burada. O adam ona çıkamaz. Yukarı mı gitti o? Herhalde çıktı yukarıya. Yok yok yok, alacağım onu. Adam önümden geçecek oğlum şimdi. Hemen alana girerim, beni dert etme. Aa dur ya da ben girdim alan. Kanka bu alan küçüldükten sonra önce. Yararık o. <laughs> Ya geri zeka. Sen ha burada ne işin var? Nasıl? <laughs> O büyük ihtimal oydu vardı ha. Geze geze şakalar var ya amına bunlardan. Aleykümselam. Ya ben öldüm amına. Anandan küçülmesine var ya, soruyor. Relax. Ha alanda acele etmene gerek yok. Strese gerek yok. Ben bu oyunu aldım vardı. Yo yo alan iyi ya. Bir enerji keyfisi yapsam. Şu ortaya bir coverlayayım ya da. Ya da şimdi basmayacağım, biraz daha basar. Ho. Ana şimdi vurur. Şu an ana kapandan vurur. İyi vurur. La onun bir siktir git. Adam var, adam var.
Adam var, adam var. Adam var, adam var, adam var.
Ya burada da ne şey? Kanka buraya ne diyorsun? Ha, dua et adam yoktu inşallah.
O adam nereye gitti o? Ha gördüm onu, gördüm onu. Yapmayı son Kasım onu ya. Geri be. Geri şöyle. Ağzını da cover aldı. Amına kodum oğlu ya. Cüre taşa ya. Ya ben risk sanıyorum amına. Bomba nasıl atsam oğlum? Mal mısın amına koyayım? Ne anneni mi kullanacağım güllü olarak oraya? Ya bura büyük ihtimal dolu ya. Annem göstermek istemiyor, şöyle utanıyor da. Elize bura dolu. Bunu nasıl enemi yok ben anlamadım. Enteresan enemi yok. Vallahi enemi yok amına. Ben arabayı alayım ya. Adam biri indi önüme. Bu bizim mal amına. Abi salak orospu sözlü de büyük ihtimal geldi buraya. Benim arabayı almış. Senin ben ananı sikeyim oğlum. Aptal o e. Oğlum bu benim gördüğüm adam değilmiş ha. Keşke onu vuraydım. Adam biri benim önümde. O adam arabaya biner mi lan? Aslında buradan vurabilirim onu ha. Şimdi ananla mı diyeceksin amına. Bu bizim salak. <laughs> Geri zekalı. Lan oğlum lan mal ya vallahi bana böyle. Ya onu seni sikeceğim ya. Zaten pis amına. Bana kavalı bir yer lazım. Bana güzel. Adam önümde bu arada. Oğlum aslında canım iyi ya, kötü değil. Habre ben bombalıyım. İnşallah cırı. Sen atasana bombayı sikeyim. İnşallah cırı. Güzel. Oğlum bomba niye patlamadı ki? Oğlum burada hiçbir şey yok ki. Ananı sikeyim.
Bizim Datseri piçi mi bu ha? Lan canım lan canım.
Sen sakin ver ver.
O 6x alayım ben ya ama adam üstümde olabilir bu arada. Sağdan soldan buraya canım var mı yok. Benim malıyım ateş denemesi yaptı buraya niye? Oo iyiymiş adam amına koyayım. Ağzım mekkiz keyfisi. Adam kayanın çanında büyük ihtimalle. Ya da o çimenin çanında. Aa, adamı gördüm, adamı gördüm. E yürüsene özcan amına gel. Gel gel. Bu adam samanın orada bu arada. Ya Riksalan mı diyeceğim de. Ama bizim sarı kafa gitsen oraya. Yalan abi. Oğlum abi daha boş var da. Daha da çıkabilirim. Ama sağ üstüm nasıl boş ben anlamam. Daha dolu değil mi? Aa gördüm onu, gördüm onu, gördüm onu. Ver bana kafa.
Daha boş, daha boş, daha boş.
Canım adamı gördüm oraya.
Bomboş.
Lan siktiri git.
Vallahi bomboş.
Adam burada amına koyayım, gördüm onu. Abi çimenin canım var mı yok. Ha beni sikecek tek bir adam var o da bu ha. Başarı yok. Biri sağ taraftan siktiriyor attı daha kafayı güzel. Ama sol taraftan oraya gelen yok. Amanım göstermiyor şeyi. Girdi onun altına. Aa güzel, çok güzel. Çok güzel. Üstüm var ya full dolu bu arada. Sağdan bakma son numara. O adam sike sike gelecek buraya. Aa bomba yok. Ha çıkayım yukarıya. Adamı gördüm, adamı gördüm. Oğlum yemin ederim adamı gördüm. Kaya çanında. Oğlum şaka mı bu? Ha öldü mü adam?
Oğlum çok enteresan bir şey oldu bu arada. Adamı gördüm. Aynen. Oğlum bu adam nereye gitti? Bana bu lazım ya. Aynen. Aynen. Hı hı. Yani şu an vuruyorsun aynen. Ben abi üçüncü seviye selikkeli alabilirsem 10 numara diyeceğim ki. Araba arkasına vuramaz. Arabanın arkasına vuramaz. Arabanın arkasına vuramaz. Sana bak ananı götten sikeyim. Arabanın arkasına.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.